Teşekkür ediyorum. Sayın Başkan, değerli meclis üyelerimiz, kıymetli meclis üyeleri, bu konu gördüğüm kadarıyla suistimal edilmeye çalışıyor. Bakın sayın meclis üyelerimiz, değerli belediye başkanlarımız da burada var. Türkiye Cumhuriyeti devleti hukuk devletidir. Özel ya da tüzel kişiler, yani herkes ancak ve ancak yasalar çerçevesinde hareket edebilir. Ben yaptım oldu anlayışıyla hareket edemeyiz, etmemeliyiz de. Ben göreve başladığımdan itibaren bana Çevre Şehircilik Bakanlığı'ndan, CİMER'den ve çeşitli kurumlardan önüme bir belge geldi. Dedi ki kanunun kıyı herkesin eşit ve serbestlikle kullanabileceği, yararlanmasına, bütün halkın yararlanmasına açık olup buralarda hiçbir yapı yapılamaz. Duvar, çit, parmaklık, tel örgü, hendek ve bunun gibi engeller oluşturulamaz. Kıyılar devletin hüküm ve tasarrufu altındadır. Kıyılar herkesin eşit ve serbest olarak yararlanmasına açıktır denmiş. Bakın arkadaşlar, bunu özellikle net bir şekilde ifade edeyim. Bu bahse konu Selimpaşa'daki konu alanda imar edilen kadınlar plajı tamamıyla kayıt dışı ve yasa dışıdır. Benim gerek siyasi ekibim gerekse idari ekibim, kimsenin giyimiyle, düşüncesiyle, değer yargılarıyla işimiz yok. Bu kadar net. Kimsenin de olmamalı. Burası özgür bir ülke. Bununla birlikte biz özellikle arkadaşlarımızla yasalar çerçevesinde hareket ettik ve çıkar yolu aradık ancak bulamadık. O sebeple bu alanın tekrar tümünün kamunun tamamına kullanımını açtık. Yani bizim değerlendirmemiz, özellikle şunu belirtmem gerekiyor. Yani uygulamayı bizim beğenip beğenmememiz üzerinden değil, uygulamanın yasal çerçevede olup olmadığı üzerinden yapılarak gerekli işlem yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi çoğunluğunuz var. Yasa yapma hakkı elinizde. Değiştirin yasayı, bir değil iki tane kadınlar plajı yapacağım. Söz veriyorum. Ben bunu Silivri Meclisi'nde de anlattım. Orada 4 tane direk dikmek de olmuyor. Ben 6 tane direk dikeceğim. Hatta denizi de kapatacağım. Yani bu kadar net. Bu konu için de yasayı değiştirin. Ben sadece yasayı uyguladım. Teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.